Evet, Babam ve Oğluş filminin setindeyiz. Batbat Production 3. filmi. 3 yeni oyuncumuz var aslında. İkisi şu an yanımızda. Böyle gelebilirsiniz siz de. Yeşim ve Helin. Yeşim soyadın?
Tunçer.
Yeşim Tunçer ve Kim?
Özbey Temur. Özbey Temur.
Helin Özbey Temur. Evet, soyadını ben de şimdi öğrendim. Hepsinin önemli rolleri var. Filmimiz için çok uğraştık. Kutay elini çeksene kameradan. Tamam. Umarım hoşunuza gider. Hepinize iyi seyirler.
Daha filmi çekmedik ki oğlum. Nereye?
Çekmişiz gibi işte ya.
Sevim bir ismi. Kapat kapat kapat. Merhaba. Sizinle çok önemli bir konuda konuşacağız da.
Ya bırak siktir git.
<laughs> Ne oluyor?
Yanlışlıkla.
Göremiyorum sizi <laughs> şu an ya.
Şu an öyle bir dedikodu geçti ki. Eğer o
<laughs> Bakıyorsun sen ya.
Oğlum ne?
Ya kilitlenmiş lan.
Ne oldu oğlum?
Ya baksın oğlum, ne olacak,
Niye gülüyorsun sen?
Oğlum.
doğal işte.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum, sen gerginsin.
Doğanay, ben bundan sonra çekerken sana bakmayacağım. Adam gibi oynasın. Allah'ım elime çok güzel şey geçti. Dedikodu. Allah! Öyle yap, yapabiliyorsan yap.
Öyle mi yapayım?
Yoksa ben oynayayım.
Ben mi yapayım? Allah'ım şu an elime öyle bir dedikodu geçti ki.
Ahlaksız. Çektiğin siktiri hala unutamıyorum. O gün orucumu bozdun. Ya oğlum.
Ya gülmeyin oğlum ya.
Gülmeyin ya.
Uçakta güzel. Oğlum.
Daha okulların açılmasına... Kapanması. Okulların açılmasına bir... Sen ne yapıyorsun?
O kadar da sinirlendirmedik lan. Bak o senin dişlerini var ya kıracağım şimdi ha.
Atsam atamam, satsan satamam.
Ya vuracağım şu telefonu, atacağım suratına şimdi ha. Yarım saattir aynı şeyi yapıyor. Unutuyor ya.
Selam.
Bugün buraya sizi bu şerefsiz Efe'nin yaptıklarını çağırmak için yanlattım.
Hocam şerefsiz falan.
Yaptıklarını nasıl çağırıyorsun ya?
Ben niye konuşamadım ya? Epilepsi oldu.
Hocam şerefsiz falan ne yaptın lan sen?
Şey yapmadım.
Ne yaptın oğlum?
Gelin gelin.
Bokunu çıkar, bokunu. Bokunu çıkar.
Ne yaptım oğlum ya?
Hadi ben konuşuyorum.
Ya başlar mısın artık ya?
Okula geri almaya karar verebilirim. Bana kalmış.
Kıvır oğlum. Kıvır. Gevele.
Okula almaya, okula.
Okula dönmesini sağlarsanız.
Ne gülüyorsun artık? Yeter daha gülmeyin ya.
Şimdi tamam.
Tamam.
Yandık daha.
Burayı koyacağım büyük ihtimal şey zaten.
Flashback hemen.
Sen ayağa kalk, sen de onu tut böyle şey yap, tamam mı?
Tamam. Nasıl yani?
Hani yok siktir olup demesin bu ya. C'de kes şunu. Tamam.
Ne bence lan, ne bence? Unuttum kanki.
Tamam yapıyorum. Annelerimizin hepsi ben bir yolunu bulacağım. Bak kendimi temize çıkartmam lazım.
Bunun için mi hazırladın kendini?
Herkes öğrenmiş yaptıklarını, neyi unutayım?
Neyi unutuyorum?
Herkes.
Gerçekten inanamıyorum ya. Sen ne kadar pislik bir insansın. <laughs> Sikiliyorum. Sana gerçekten inanamıyorum ya.
İnanamıyorum.
Biz öğretmenler gurur bir insanlarız. Çok gururluyuz.
Malı getirdin mi?
Ya ne olur.
Lan kes! Vuracağım ağzına ha! Gene kameraya baktım.
Kameraya bakmadın da.
Tugay Bey.
Ne diyorsun ya?
Bir şey yok.
Getir sobanın demirini getir, vuracağım ha bunun kafasına.
Oruçuz biz Urgay. Urgay.
Kanka çok güzel olmuş.
Hiçbir şey yapmadım.
Ya dil milli çıkarıyor, bir şeyler yapıyor ya.
Tacım lütfen. Sen usta oyuncusun.
Yere bak sen.
Hepsini kaçırdım, hepsini.
Gülme.
Bak bana böyle dönüyor. Bak bana böyle dönüyor.
Kaçırdım hepsini.
Ben gülmedim. Ben gülmedim. Vallahi ben gülmedim. Gördüysen ben gülmedim.
Öyle tabii. Kimde ne dedikodular var.
Kimlerine
Ateşle oynayan ya evini yakar. Bak bağırma oradan. Şşş.
Gerizekalı.
Mermi ver. Merak etme İbrahim. Kameraya baktım.
Hadi devam et.
En çok kızdığım şeyi yaptım. Ateşle oynayan ya kendini yakar değil. <laughs> Gel bakayım İbrahim.
Emaneti getirdim usta. Yalnız.
Bir dakika. Özge.
Özge mi? Failleri ekle bunu, failleri.
Başkan, ne yapıyorsunuz burada? Çekme kardeşim.